Gel kuzum gel. Gel. Aferin size gel. Gel. Al. Al boncuk. Al, al kuzum, al. Al. Evet, boncuk kedimin yaşam alanı burası. Mamalarını her gün getiriyorum, bu saatte veriyorum. Gelin bakın kuzularım. Beşiktaş. Karakartal. Bu önce sevgisini gösterir bana. Sev der. Al. Al. Al bakayım. Mamalarınızı yiyin güzelce. Evet. Yine dünden koyduğum kaplar yine yok olmuş. Mecburen yere atacağım. Yerde kaldırım temiz. Kap bulmak her gün geliyor. Birileri bu kabı atıyor. Yapacak bir şey yok. Bulamıyoruz ondan sonra kap. Mecburen. Burası sokak, kaldırım da temiz. Bir sıkıntı yok. Burada veriyorum. Benim güzel kuzularıma. Boncuk afiyet olsun. Al kuzum bolca ye. Mamamız var. Evet, kedilerime burada bakıyorum. Sokakta yaşıyorlar. Bu sitedeydi. Beşiktaş, Karakartal daha sonra Boncuk'a katılarak şeyini değiştirdi yolunu. Bademi göremiyoruz. Badem neredeyse yok. Gel. Bu da Smokin. Bu da bu ara takılmaya başladı. Gel sana da vereyim gel. Al kuzum al. Al al afiyet olsun. Çok hepsi bir ayrı. Oo kartal şeye bak, kargaya bak kocaman.
Özgür abi adam seni.
He, kargaya bak. Sağ ol, teşekkür ederim. Sen de adamsın. Kargaya bak ya kocaman. Hadi bakalım. Bak burada mamaların duruyor. Sevgi göstereceğine mamanı ye. Beşiktaş. İşte ağzı var, dili yok. <laughs> Sözle konuşamasa da böyle davranışlarıyla sevgisini gösteriyorlar. Allah bunlara konuşmayı vermemiş ama böyle davranışlarıyla sevgilerini vermişler yani. Konuşamasalar da şeylerle belli ediyorlar. Şu kartalı merak ettim. Kargayı merak ettim. Çok büyük ya bunlar. Oo, bayağı büyük bir karga. İlk defa bu kadar büyüğünü gördüm. Yanaştırır mı acaba ya? İyiyiz. Oo, uçtu gitti kaçtı.
İlk defa böyle yakından görüyorum. Evet Simokin. Afiyet olsun sana da. Bakışlara bak şunun Simokin'in. Simokin. Sen de güzelmişsin ha. Gel. Beşiktaş kıskanç kedi. Simokin. Simokin. Sen yeni katına atlayacak gibi duruyorsun ha. Gel korkma gel. He, hadi git kargayı yakalayabilirsen yakala. Hadi. Bunda arkadaş köpekten de korkmuyor bu. Beşiktaş Karakaltar. Beşiktaşlı olmasından herhalde hiçbir korkusu yok kimseden. Gidecek o kargaya doğru. Git yakala hadi git. Yakalayabilecek mi bakalım. Hiçbir şeyden korkmuyor. Köpekten de korkmuyor. Gel o zor bir avdır. Kumruya benzemez o. İşte bunların yaşam alanları burası. Yarın inşaatı yapılınca buralarda da bunlar böyle dolaşamayacak. Gidecek yer arayacaklar başka bölgeyi. Ne böcek kalacak ne kuş ne fare. Hepsi gitmiş olacak. Boncuk. Sen ye kuzum, hiçbirinde iş yok. Sen mamanı ye. Güzel kızım benim. Güzel kızım benim. Ye mamanı tamam. Tamam mı? Güzel kızım benim. Güzel kızım benim. Hadi görüşürüz. Beşiktaş. Karakaltar. Hadi görüşürüz. Sen ciğer mi yedin? Bak ille sevgi yapacak ya. Başka bir numarası yok. Sevgi işte. Bunlara sevginizi vereceksiniz. Al şuraya bir koyun bakayım biraz daha. Gel. Karakaltar şuraya.